Ay gökyüzünde ağır ağır yükseliyordu. Gümüş rengi ışığı Topkapı Sarayı'nın duvarlarından aşağı dökülüyor, bahçeleri gölgelerle süslüyordu. Hava yasemin ve gece açan sümbül kokusuyla yoğundu. Yalnız bir silüet karanlıkta hareket ediyordu. Sultanın hazinesinin koruyucusu, baş hazinedar Gülfem Hatun, gölgelere ve göreve bürünmüş bir kadındı. Ancak bu gece görevi sıra dışının ötesindeydi. Elinde aceleyle yazılmış bir parşömen parçası tutuyordu. Üzerindeki mesaj, sultanın kendisine yönelik bir tehdidi anlatıyordu. Gülfem, saray hayatının tehlikeli akıntılarında yıllarca ustaca yol almış, tecrübeli bir saraylı zarafetiyle hareket ediyordu. Sırtında gözleri hissedebiliyordu ama dönmeye cesaret edemiyordu. Bu gece olmaz. Bu gece Topkapı'nın taşları bile ihanetin fısıltılarını yayıyordu. Hedefine yaklaştıkça hava daha da soğuyordu. Antik çınar ağacı sessizce duruyor. Düğüm düğüm dalları iskelet parmakları gibi uzanıyordu. Burada, saray bahçelerinin kalbinde, ayın dikkatli bakışları altında Gülfem Hatun kaderiyle buluşmaya hazırlanıyordu. Gülfem Hatun, sırlara yabancı değildi. Baş hazinedar olarak sarayın en derin fısıltılarına vakıftı. Altının ağırlığını, gücün cazibesini ve ihanetin keskin acısını biliyordu. Ama bu gece taşıdığı sır farklıydı. Tehlikeli hissettiriyordu. Boğazındaki süslü yakut kolyeye dokundu. Sultanın bir hediyesiydi bu, güveninin bir sembolü. Ne pahasına olursa olsun korumaya yemin ettiği bir güven. Bakışları mehtaplı bahçeleri taradı. Gölgeler ay ışığında dans ediyor, uğursuz şekillere bürünüyordu. Hava görünmeyen bir enerjiyle uğulduyordu. Sırtından bir ürperti geçti. İzleniyor olduğunu biliyordu. Bundan emindi. Derin bir nefes alarak Gülfem devam etti. Hedefine yakındı ve her adımda taşıdığı sırrın ağırlığı daha da artıyordu. Sultanın ve belki de tüm imparatorluğun kaderi onun omuzlarındaydı. Topkapı Sarayı'nın haremi kendi başına bir dünyaydı. Görkemli duvarları arasında fısıltılar rüzgardan daha hızlı yayılıyordu. İttifaklar bir anda kurulup bozuluyordu. Bu tehlikeli bir oyundu ve Gülfem Hatun bu oyunu usta bir stratejist becerisiyle oynuyordu. Labirent gibi koridorlarda ilerlerken ayak sesleri peluş halılarda hiç ses çıkarmıyordu. Hava, dedikodu yapan cariyelerin mırıltıları ve uzaktan gelen bir udun melodik nameleriyle yankılanıyordu. Ama bu gece haremin olağan hengamesi bile sessizleşmiş gibiydi.
Havada huzursuz edici bir durgunluk vardı. Geçtiği yüzlerde merak ve endişe karışımı bir ifade vardı. Sultanın huzursuzluğuna dair söylentiler bir yangın gibi yayılmıştı. Haremin olağan neşesinin yerini elle tutulur bir gerilim almıştı. Duvarlar bile dile getirilmemiş endişelerle titriyordu sanki. Gülfem sırtında gözlerini hissedebiliyordu. Her bakış bir soru, bir yargı gibiydi. Hakkında fısıldaştıklarını, gece geç saatlerde çağrılmasının nedenleri hakkında spekülasyon yaptıklarını biliyordu. Onlara kısa bir baş selamı ve güven verici bir gülümsemeyle karşılık verdi. Ama içinde kalbi göğüs kafesini yumrukluyordu. Bu gece harem, bir sığınaktan çok yaldızlı bir kafese benziyordu. Not kısa ve şifreli bir şekilde yazılmıştı. Anahtar kırmızı lalede saklı. Perdenin ardını göreni ara. Sadece gözcü diye imzalanmıştı. Kırmızı lale. Gülfem efsaneyi iyi biliyordu. Muhteşem Süleyman'ın, Biricik Hürrem Sultan'ın ölümü üzerine duyduğu derin kederle saray bahçelerine tek bir kırmızı lale soğanı diktiği söylenirdi. Her bahar o lalenin ilk çiçeğini kim bulursa tek bir dileğinin gerçekleşeceğini ilan etmişti. Ama lale hiç açmamıştı. Kimileri lanetli olduğunu fısıldardı. Kimileri ise bunun sadece bir efsane olduğunu, kederli bir sultanı yatıştırmak için uydurulmuş bir hikaye olduğunu iddia etti. Yine de notta kırmızı laleden bahsediliyordu. Sadece bir efsaneden daha fazlası olabilir miydi? Sultana yönelik tehdidin anahtarını elinde tutuyor olabilir miydi? Gülfem'in parmakları notun etrafında sıkıca kenetlendi. Cevaplara ihtiyacı vardı ve bu cevapları kimin verebileceğini çok iyi biliyordu. Haremin en tenha kanadına, hem saygı duyulan hem de korkulan bir kadının odalarına doğru yöneldi. Kuyruğunu yiyen yılan Uroboros'un sembolü, Gülfem gizemli mesajı aldığından beri rüyalarını süslüyordu. Döngüleri, başlangıçları ve bitişleri, yaşamı ve ölümü anlatan kadim bir semboldü. Sultana yönelik tehditle ne ilgisi vardı? Bir uyarı mıydı? Bir kehanet mi? Gülfem, Uroboros'un Osmanlı hanedanıyla bağlantılı herhangi bir sözünden bahsedildiğini bulmak için saatlerce eski metinleri incelemişti. Hiçbir şey bulamamıştı. Ne kadar çok arasa, cevaplar o kadar zor ulaşılabilir görünüyordu. Sanki gecenin içinde gölgeleri kovalıyordu. Bir şeye ulaşmak üzere olduğunu düşündüğü anda parmaklarının arasından kayıp gidiyordu. Sorumluluğunun ağırlığı onu eziyordu. Sultanın hayatı onun ellerindeydi. Mesajı çözmek, gizemi çok geç olmadan çözmek zorundaydı. Yılanın ısırığının yaklaştığından korkuyordu.
Ayın yumuşak ışığıyla yıkanan tenha bir avlu, buluşma yeri olarak seçilmişti. Burada mis kokulu portakal ağaçları ve sarkan yaseminlerin arasında Gülfem Hatun irtibatını bekliyordu. Sultanın güvenilir danışmanı ve manevi rehberi olan Şeyh Efendi ile sadece birkaç kez görüşmüştü. O, engin bir bilgeliğe ve sessiz bir güce sahip bir adamdı. Gözleri Gülfem'inkiyle buluştuğunda sanki ruhunu görüyordu.
Mesajımı aldın Gülfem Hatun.
Şeyh Efendi onu selamladı, sesi tok bir şekilde yankılandı. Gülfem saygıyla başını eğdi.
Aldım efendi. Rehberliğinizi arıyorum.
İlerlediğin yol tehlikelerle dolu. Ancak sultanın ve imparatorluğun kaderi cesaretine ve zekana bağlı olabilir.
Ona küçük, kadife bir kese uzattı.
İçinde, önündeki karanlıkta yolunu bulman için gerekeni bulacaksın.
Gülfem titreyen eliyle keseyi aldı. Ağırlığı küçük olmasına rağmen şimdiye kadar koruduğu hiçbir hazineden daha ağır hissettiriyordu. Gölgelerin ve sırların dünyasına, güvenin bir lüks olduğu bir dünyaya adım atmak üzereydi. Topkapı Sarayı'nda sultanın bile bilmediği daha fazla yol var. Şeyh Efendi'nin sözleri, Gülfem odalarında sıradan görünen bir duvarın önünde diz çökerken kulaklarında yankılandı. Herhangi bir düzensizliği bulmak için parmaklarını soğuk taşın üzerinde gezdirdi. Parmakları zar zor fark edilebilen bir girintiye dokundu. Hafifçe bastırdığında duvarın bir bölümünün dokunuşuyla hareket ettiğini hissetti. Karanlığa gömülmüş dar bir geçit belirdiğinde kalbi hızla çarpmaya başladı. Derin bir nefes alan Gülfem bir fener yaktı ve içeri adım attı. Hava, zamanın ve kullanılmamanın küflü kokusuyla yoğundu. Örümcek ağları kabaca yontulmuş duvarlara yapışmıştı ve duyulan tek ses kendi ayak seslerinin yumuşak takırtısıydı. Geçit kıvrılıp dönerken sarayın derinliklerine doğru iniyordu. Gülfem tüm duyuları tetikte, feneri daha sıkı kavradı. Bilinmeyene çok az kişinin ayak bastığı bir yere doğru ilerliyordu. Ama gölgelerin bu labirentinde bir yerlerde umutsuzca aradığı cevaplar yatıyordu. Geçit, küçük, tozlu bir odaya açılıyordu. Duvarlarda deri kaplamaları çatlamış ve solmuş, unutulmuş tomarlar ve eski kitaplar sıralanmıştı. Odanın ortasındaki bir masada tek bir yağ lambası titriyor, uzun, dans eden gölgeler oluşturuyordu. Gülfem, parmaklarını kitapların sırtlarında gezdirdi, başlıkları unutulmuş diller ve gizemli konularla doluydu. Etrafında dönen geçmişin fısıltılarını, çoktan ölmüş bilginlerin ve unutulmuş sırların yankılarını neredeyse duyabiliyordu. Sırtından bir ürperti geçti. Bu oda canlıydı, görünmeyen bir enerjiyle atıyordu. Evet, bir bilgi deposuydu ama aynı zamanda bir güç merkeziydi.
Geçmişle şimdiki zaman arasındaki perdenin ince, neredeyse saydam olduğu bir yer. Bakışları odanın içinde gezindi ve masanın üzerinde açık duran büyük, deri kaplı bir kitaba takıldı. Sayfaları karmaşık diyagramlar ve şifreli sembollerle doluydu. Dokunmak için elini uzattığında hava beklentiyle çatırdadı. Bu kitap, çözmeye çalıştığı gizemin anahtarını elinde tutuyordu. Gülfem'in parmakları eski kitabın kırılgan parşömenine değdiğinde bir baş dönmesi dalgası onu sardı. Hava titreşti ve etrafındaki oda renklerin ve şekillerin bir kaleidoskopuna dönüştü. Görüşü netleştiğinde kendini az önce ayrıldığı tozlu kütüphaneden çok daha gösterişli bir odada buldu. Duvarlar karmaşık mozaiklerle süslüydü ve güneş ışığı renkli cam pencerelerden içeri akarak odayı canlı renklerden oluşan bir duvar halısı gibi süslüyordu. Odanın diğer ucunda, fil dişi ve altından oyulmuş bir tahtta, hem heybetli hem de tuhaf bir şekilde tanıdık bir figür oturuyordu. Koyu ve delici gözleri hem bilgeliğin hem de yorgunluğun izlerini taşıyordu. Gülfem'in dudaklarından bir nefes sesi döküldü. O yüzü tanıyordu. Ancak onu en son görüşünden bu yana yıllar geçmişti. Uzun zaman önce ölmüş ve kraliyet türbesine gömülmüş olan muhteşem Sultan Süleyman'ın yüzüydü bu. Rüya mıydı bu? Bir görüntü mü? Yoksa mantık ve aklın sınırlarını zorlayan çok daha olağanüstü bir şeye mi rastlamıştı? Masanın üzerinde açık duran kitabı işaret etti. Süleyman, dokunduğun kitap, ortaya çıkarmaya çalıştığın tehdidi anlamanın anahtarını elinde tutuyor. O gölgelerin bir tarihçesi, bu duvarların arasında gizlenen en karanlık sırların bir kaydı. Sultanın bakışları keskinleşti, delici hale geldi. Süleyman, dikkatli ol Gülfem Hatun. İlerlediğin yol tehlikelerle dolu. Sarayda sırlarını korumak için hiçbir şeyden çekinmeyecek, seni sonsuza dek susturmak anlamına gelse bile, kişiler var. Tozlu odada eski kitap önünde açıktı. Gülfem, kalbi göğsünde hızla çarparken titreyen elleriyle kırılgan sayfaları çevirdi. Kitap, saray duvarları içinde sadece yılan tarikatı olarak bilinen gizli bir topluluktan bahsediyordu. Sembolleri Uroboros. Amaçları sultanı ve onun aracılığıyla tüm Osmanlı İmparatorluğunu kontrol etmek. Kitap, onların karmaşık casus ve muhbir ağını, saray duvarlarının çok ötesine uzanan etki ağlarını ortaya koyuyordu. Acımasız yöntemlerinden, amaçlarına ulaşmak için her yolu mübah gördüklerinden bahsediyordu. Gülfem okurken içini soğuk bir korku kapladı. Hayal edebileceğinden çok daha derin ve sinsi bir komploya rastlamıştı. Aniden odanın dışındaki geçitten gelen bir ses onu korkuttu. Ayak sesleri, ağır ve kararlı. Birileri geliyordu. Kalbi hızla çarpmaya başladı ve feneri hızla söndürerek odayı karanlığa gömdü.
Nefes nefese duvara yaslandı. Kapı gıcırdadı ve bir parça ay ışığı içeri giren kişinin yüzünü aydınlattı. Gülfem'in yakından tanıdığı, güvendiği bir yüzdü bu. Ama şimdi gözlerindeki bakış soğuk, hesapçı, merhametten yoksundu. O anda Gülfem anladı. İhanete uğramıştı. Ve taşıdığı sır, bir imparatorluğu yıkabilecek sır, ona her şeye mal olmak üzereydi. Karanlık onu yutmadan önce gördüğü son şey, ay ışığında tehditkar bir şekilde parıldayan bir hançerin görüntüsüydü. Görünüşe göre yılan sonunda saldırmıştı.